Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz. Siz ee, güzel kazançlar elde edebilin diye derin bir araştırma yapıyoruz sevgili dostlar. Tabi her zaman unutmamak lazım. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bu projelere de ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Kanalımızda düzenli olarak demin söylediğim gibi airdropları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. Çekilişe katılıyorsunuz. Sosyal medya görevlerini de yapıyorsunuz tabi. Ne yapıyorsunuz? Karşınıza size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Whitelistler ve ön satışlar neydi? Projeye listeleme fiyatından daha önce yatırım yapıyorsunuz. Size hak çıkarsa listeleme fiyatından daha ucuza ne yapabiliyorsunuz? Alım yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabii paylaşımları biz düzenli olarak yapıyoruz. Bu paylaşımlar bazen bir saatlik süre içinde oluyor. Bazen birkaç günlük süre içinde oluyor. O yüzden ne yapmanız lazım? Kaçırmamız için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Aynı paylaşımları Telegram adresimizde düzenli bir şekilde yapıyoruz. Telegram adresimizde de özel fırsatlar paylaşıyoruz. Para Havadis adlı Telegram grubu adresimize de ne yapabilirsiniz? Dahil olabilirsiniz. Yok ben grafik analizi istiyorum derseniz o da mevcut sevgili dostlar. Para, ekonomi, kripto para, artık aklınıza gelen ne varsa hepsini Para Havadis Twitter kanalımızda düzenli bir şekilde grafiklerde olmak üzere düzenli bir şekilde ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Sosyal medya hesapları videonun altında bırakıyorum. Oradan ne yapabilirsiniz? Bizi takip edip beğenebilirsiniz. Fırsatları kaçırmayın sevgili dostlar. Evet, projemiz SharkRace Club adlı bir N F T P iki P Play to Earn <clears throat> oyna kazan projesi sevgili dostlar. Ee, şöyle köpek balıkları var. Ee, bu köpek balıklarından ne yapıyorsunuz? Şöyle ekranda gördüğünüz gibi bir yarışıyorsunuz. Yarıştıkça da puanlar kazanıyorsunuz sevgili dostlar. Detaylı bilgilerini ne yapabilirsiniz? Web sitesinden inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Play to Earn projesi N F T'leri destekliyor. Bir uzay yarışı gibi türünde bir uzay yarışı, köpek balığı uzay yarışı türünde bir proje sevgili dostlar. S-Fund'da ön satışa çıkacak bu proje. Ee, on iki günümüz var. Ee, en az alabileceğiniz rakam sıfır nokta sıfır bir dolar. Ee, satış fiyatı henüz belli değil. Bu sayfanın linkini bırakacağım. Orada satış fiyatını görebilirsiniz. Tabi S-Fund'da daha önce e, ön satışa katılmamış arkadaşlar için Bizim SFUND ile ilgili çok detaylı neyimiz var? <coughs> Rehberlerimiz var. En son Battleverse'ü anlatmışız SFUND'da. Yine bu videonun altına şu linkleri bırakacağım sevgili dostlar. Ee, SFUND'a nasıl ön satışa katılır ve benzeri linkleri bırakacağım. Videoyu izlemeden önce bu linklerine şöyle bir göz attırma, atmanız sizin faydanız olacaktır. Ben yine yüzeysel anlatacağım. SFUND'la ön satışa katılmak için elinizde SFUND token tutmanız lazım arkadaşlar. En az iki yüz elli tane SFUND <coughs> çok pardon. En az iki yüz elli tane SFUND'a ihtiyacınız var. iki yüz elli tane SFUND alırsanız size çekiliş hakkı veriyor. Yani çekilişte size çıkarsa, e, hak veriyor, alım hakkı veriyor. bin ve üzeri SFUND alırsanız da size garanti alım hakkı verdiğini söylüyor arkadaşlar. E, yani kesin alım hakkı istiyorsanız bin tane SFUND stake etmeniz lazım. Yok ben şansımı deneyeyim, iki yüz elli SFUND'da da şansımı denerim diyorsanız da iki yüz elli tane SFUND stake etmeniz lazım sevgili dostlar. bin SFUND veya daha fazla SFUND stake etseniz ne kadar alabilirim diye bir sorunun cevabı yok. Projeye ne kadar çok kişi girerse o kadar az alırsınız. Ne kadar az girerse o kadar çok alırsınız. Şimdi SFUND'ınız hiç yoksa G T O borsasından SFUND alabilirsiniz sevgili dostlar. yüzde kırk komisyon indirimi linkimiz var. Buna tıklayıp üye olursanız G T O borsasına alım satımlarda yüzde kırk, e, komisyon indirimine sahip olursunuz. Yine G T O borsasını kullanım linkimiz var burada. Videomuz var detaylı bir şekilde. G T O borsasına nasıl üye olurum, nasıl K Y C doğrulaması yaparım, nasıl para yatırımla ilgili tüm detayları buradan görebilirsiniz. Yine, e, S, aldığımız SFUND'ları, e, stake yapmak için bir ara cüzdana ihtiyacımız var. Biz de onun için ne kullanıyoruz? MetaMask kullanıyoruz. MetaMask video, MetaMask cüzdanınız yoksa MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur? Onunla ilgili detayları da bu videoda görebilirsiniz. Bu, bu linklerin hepsini bu yine videonun altına bırakacağım. Şimdi SFUND için çok detaylı rehberimiz olduğunu söylemiştim. SFUND alınacak ve stake yapılacak videomuzu açalım. Şimdi bu videoda, e, G T O borsasın, G T O borsasından nasıl SFUND alınır?
Gel.
Bakın şöyle gelelim. G T O borsasından nasıl SFUND alınır? Aldığınız SFUND'ları nasıl, e, MetaMask cüzdanına atarız? MetaMask cüzdanınızda SFUND, e, simgesi yoksa o SFUND simgesini MetaMask cüzdanına nasıl ekleriz? Bakın şu an SFUND ekledi. O, aldığımız SFUND'ları demin söylediğim gibi nasıl MetaMask cüzdanına atarız? Attığımız SFUND'ları nasıl SFUND'ın sitesinde stake ederiz? Bunların hepsi bu videoda var. Tek videoda bu işi bitirdik biz arkadaşlar. Bu videonun bakın şu an stake yapıyor gördüğünüz gibi. Burada hepsi detaylı şekilde bu videoda var. Stake yaptıktan sonra bir de K Y C doğrulamamız lazım. K Y C doğrulama linkimiz ve K Y C yapabilmemiz için de bir rehberimiz var sevgili dostlar. Bununla ilgili detaylı videomuzu çektik. K-, özellikle K Y C videosunun sonuna kadar izleyin. Burada K Y C yerinizi doğru olmazsa size alım hakkı vermez. Burada da, e, K Y C nasıl yapılır detaylı linklerimiz var. Hepsi videonun altındaki linklerde mevcut. Ben şimdi yüzeysel hızlı hızlı ne yapacağım size anlatacağım sevgili dostlar. Yine Ee, yüzeysel geçeceğim. Şimdi e, S bir sitesine normal dediğim gibi MetaMask bir cüzdan bağlamamız lazım. Şöyle MetaMask cüzdanımızı açalım. Şöyle bir MetaMask cüzdanımızı bağlamamız lazım. Aldığımız S Fund'ları ne yaptık? G T O borsasından MetaMask'ımıza attık. MetaMask'ımıza attıktan sonra da buradan cüzdanımızı bağladık. Sonra ne yaptık? Elimizdeki S Fund'ları burada stake ettik. Şimdi videoyu anlattığımda on iki gün var arkadaşlar. yedi gün kala stake yapmanız lazım. Ya on dört günlük stake'i tercih edebilirsiniz ya da ben bekleyeyim kardeşim altı gün kala stake yaparım diyebilirsiniz. Ama burada on dört gün stake ederseniz de belli size bir komisyon oranı veriyor. Hani S Fund'ı aldıysanız da yani o süreçte de bedava S Fund token kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani burada e, son altı gün kala, altı gün küsür gün kala stake'i başlatmanız lazım. Veya on dört günlük stake de yapabilirsiniz. Bir sıkıntı yok o konuda sevgili dostlar. Sadece stake'i son dakika son saate bırakmayın. Son dakika son saate bırakırsanız sistem görmüyor. Şimdi onu anlatacağım size. Ee, şimdi adam mesela örnek veriyorum. Diyor ki e, iki yüz elli tane S bir stake ettim diyor. Bana alım hakkı çıkmadı diyor. İşte iki yüz elli tane S Fund biliyorsunuz zaten çekiliş hakkı verdiği için o yüzden çıkmamış olabilir. Demin anlattığım gibi K Y C doğrulamanızı doğru yapmamış olabilirsiniz veya stake'i son dakika son saate bırakmış olabilirsiniz. bin ve üzeri S Fund'lar için de benzer şeyler, e, geçerli. Orada kesin alım hakkı verse de bazı arkadaşlar K Y C'yi doğru yapamıyor. E, bazı arkadaşlar da stake'i son dakika son saate bırakıyor sevgili dostlar. Şimdi stake'imizi yaptık diyelim. E, alımı nasıl yapacağız? E, burada siz video izlediğinizde kaç saat kaç dakika yazıyoruz ona saatimizi kuruyoruz. Buraya biter bitmez burada Approve diye bir düğme çıkıyor. Approve diye düğmeye bastığımızda bize alım hakkı çıktıysa kaç tane alım hakkı çıktığını yazıyor sevgili dostlar. Çıkmadıysa whitelist'te değilsiniz diye Türkçe veya İngilizce bir uyarı verebilir. Whitelist'te değilseniz derse size alım hakkı çıkmamıştır veya demin dediğim aşamalarda bir yanlışlık yapmışsınızdır. Burada Approve çıktı mı diyelim örnek bin tane çıktı. bin tanenin şurada fiyatı yazacak, e, token price'te şu an yazmıyor. Ona göre boost alım yapacaksınız sevgili dostlar. Onun için MetaMask cüzdanınıza size alım hakkı çıkarsa boost göndermeniz lazım. Bir de bu stake etme, işte alım satım komisyonlarını ödemek için biraz spot cüzdanınızda, şey, e, MetaMask cüzdanınızda biraz da çok fazla olmamakla birlikte B N B lazım. Alımları yaptıktan sonra işte size alım çıktıktan sonra burada Approve Buy dedikten sonra burada MetaMask cüzdanınız açılacak. Size bir onay isteyecek. O onayı yaptıktan sonra da hesabınızdan boostları kesecek. Boostları kestikten sonra <coughs> Ortalama yetmiş iki saat sonra şurada Claims bölümünde yine cüzdan bağlayarak yine cüzdan bağlayarak ne yapacaksınız? Size e, burada hangi projeye katıldıysanız o projenin isminin karşısında size kaç tane alım hakkı verdiyse burada yazacak zaten. Şuradan Available çıkacak. Buraya tıklayacaksınız, tıklayacaksınız. Yine MetaMask cüzdanınız açılacak. MetaMask cüzdanınızda kazandığınız tokenları çekeceksiniz. Bunun için de belli bir B N B ücreti sizden kesecek sevgili dostlar. SFUND ile ilgili çok proje anlattık. Aklınıza takılan bir şey varsa benzer SFUND proje videolarını izleyebilirsiniz veya videonun altındaki yorumlara değinebilirsiniz. Shark, SharkRace Club için e, çeşitli airdroplar e, başka e, ön satış platformlarından e, white e, stake etmeden e, şeyler var, e, projeler var. Onları da YouTube kanalımızda paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden YouTube kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, kısaca bu paylaşımların devamı gelmesi için de e, bize desteğinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Bir başka video anlatımında, proje anlatımında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.